Bismillahirrahmanirrahim. Şam-ı Şerif'e ben Humus'tan, Humus'a da İstanbul'dan geldim. İstanbul'dan Halep'e, Halep'ten Humus'a geldim. Halep'ten efendim e, e, Humus'tan böyle hangi şehirdir o?
Hama.
Ama Hama'da kaldım. Sonra Şam'a geldim. Humus'a, sonra Şam'a. kırk dört seneleri, kırk iki yok, kırk üç seneleri galiba. Geldiğim vakitte hatırlarım. Şeyh Hasan Hazretlerini
Cibavi.
şeyinde Civavi Hazretleri.
Hasan el-Cibavi.
Onun önünden geçerken Sultan Selim kimdir bu zat demişler. Bu zat Şeyh Hasan-ı Cimavi Hazretleri'dir. Müstecaptır. Duası atından inmiş sultan. Ziyaret etmiş orayı. İşte kaç sene evvelde yıktılar orasını. Yol açacaklar. Kabirleri açılsın. Allah müsaade.
Amin.
Neyse. Geldim oraya. Ben beni okutan Humus'taki şey e, e,
Şeyh Ayun Su.
o sözün babası okuttu. Onunla beraber şey Cabi çok ulemalar okudu da yine gözetip himayesinde tutan Allah onun mekanını cennet eylesin.
Hasan. Hasan. Hasan.
Onunla beraber geldi, kapıyı çalıp açtı. Baktım Şeyh Efendi Hazretleri mintanıyla efendim sünnet üzerine takkesiyle
Maşallah.
hemen kalbime geldi işte İstanbul'dan buraya gönderildi diye. Ya o, o hala hatırımda. Kaç sene var? altmış sene var. yetmiş sene var.
Yetmiş oluyor.
yetmiş sene var.
Yetmiş oluyor.
Allahu Ekber. Şey, Şeyh efendim Muhammed e, Sibai Şeyh Sibai Hazretleri elini gösterdi. Dedi ki ya Seyyidi, bu delikanlı bu kadar vakit Humus'tadır. Bunun arzusu Medine-i Münevvere'ye mücavir olarak gitmektir. Şeyh Hazretleri baktı bir, dedi ki bu gece takdim ederim huzura, ne cevap verirse ona göre yarın sabah gelsin dedi. Bırakıp da çıktık geldik. Ertesi sabah ben bütün gece duramadım zaten. Sabah sabah oraya. Dedi akşam seni gösterdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu benim oğlum. Şimdi Medine, Medine'nin buraya gelip de yapacağı iş yoktu. Abdullah, Şeyh Abdullah diye. Şeyh Abdullah, sen ona izin ver, ümmetlerini toplamak için Kıbrıs'a gönder dedi. kırk dört senesi. O bitti. Kelam yok. Gelecek vakti buraya ben bilirim dedi. Yani böyle tembih etti. İşte oradan ben Kıbrıs'a geldim. Beyrut yoluyla. Yani acayip. Buraya kadar yetiştirdi Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri. Şükürler olsun. Biz kanadı kırılmış bir kuşçuk gibi yavru halindeydik. Buradaki insanlar da hepsi de şey tarafı, taptıklarını taraftarı, oh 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 kaynadılar.
Neyse, çilemizi doldurduk. Onlardan, onlar da gitti. Şimdi biz kaldık burada. Bütün dünyayı ben kimim ki?
Allah'a şükür.
Büyük şeyhimizin kuvvetiyle bütün dünya tanıyor. Burada nerede tanıyor? Sıfır olanlar. Allah afiyetten düşürmesin.
Amin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ömrünüze bereket versin sizin de.
Amin. Amin.
İşte arzum sahibi zaman Hazretlerini göreyim, yetişeyim, hizmetinde bulunayım.
Allah başımızdan eksik etmesin. İnşallah. Amin.
Şam'da da ikametimiz daim olsun.
Amin.
Şam toprağı bizi kabul etsin.
Amin.
Şeyhim Hazretlerine kırk sene kadar işte murafakat edip oraya buraya bizim halimize göre efendim hizmete çalıştık. Allah lütf, lütfeyledi. İşte merhumeyi de bize aile olaraktan tayin etti. Onunla da efendim izdivacımız oldu, zürriyetimiz geldi. Maşallah zürriyetimiz Allah'ın hikmeti. Ve selamun alel murselin.
Welcome.
Ve ala seyyidil murselin. Ve senel enbiya vel evliya cemiyan. Ona olsun. Sahibi zaman Hazretlerine selam ederiz.
Amin.
Ee, Şeyhim Hazretlerinde eşiklerini öperiz.
Amin.
Hepsinde meşayihler bizi kayırdılar. Şimdiye kadar. Bundan sonra da kayırmalarını ümit ederim. Şam'a gideyim tekrar.
Amin.
Her tarafa yolladılar. Ama size hayırlı günler göstersin.
Amin.
Hayırlı ev, evlatlarınız olsun.
Amin.
Yollarını gözetsinler. Allah yolunda devam etsinler.
Amin.
Rızayı Bari için ve Resulullah rızalığı için evliyalar ve meşayihler rızalıkları için bizi kabul ettiklerine bir Fatiha-i Şerif oku.
Amin. Amin.
Zamanla bu kadar. Bu tafsilat söylersek tafsilatı kitap olur.
Hı hı. <laughs> Akşamı bulur, sabaha bulur.
Yetişir o. Yetişir o. Şeyhim Hazretleri öyle buyurdu.
Ha.
Nazım Efendi sana yedi bin sohbet yaptım dedi. Allah sırrını tanımış. Ve Cami-ül Mehdi, Makamı İsa'yı beraber Şeyh Efendi Hazretleri yaptı. Ben de seyredin, beni koymadı çalışmaya. Kürtler geldi çalıştı. Kendisi de bizzat çalışırdı. Yani katiyen şey etmedi. Ağır işe teklif etmedi. Ben seyrederim, gülerdim. Şeyh Efendi Hazretleri. Taşları, o merdiven var ya arkada, kayalıktı orası.
Hı.
Oradan taş çıkar da şey, bazı defa kaçırır, aşağıya yuvarlar. Ben gülerdim Şeyh Efendi Hazretleri. Çok söyledi onu. Sen diyor, ben taşlar çıkarken düştü mü gülmekten başka işin yoktu diyor. Dokundurmadı bana. Hayır, Allah sırrını takdir.
Amin.
Ya Seyyid bir kuvvet. Huzur Resulullah'a takdim, bu benim müracaatım. Bu Mehdi Aleyhisselam bize müjdelediniz. yetmiş sene oldu İstanbul'dan itibaren. kırktan. Görmeden gitmeyeyim diyor.
Amin.
Evlatlarıma da nasip olsun.
Amin.
Amin. Fatiha.